Neredeyiz? Neden hepimiz beyaz giyindik? Bu da ne? Meydan okuma yazıyor. Hadi basalım. Hiçbir şey olmuyor. Aa! Yeşil. Baştan aşağı sapsarıyım. Ben de tamamen kırmızı. Harika. Vay, wasabi. Eyvah. Hardal olmalı. Iıı, iğrenç. Şanslıyım. Çilek reçelim var. Pekala, ilk ben başlayacağım. Lezzetli olmalı. Deneyeceğim. Vay, tadı beklediğimden daha iyi. Peki dondurmaya eklersek?
Yummy.
Muhteşem kokuyor. Hmm, tadı da mükemmel.
Mmm, yummy.
Sanırım sıra bende. Kimse fark etmeden saklarsam ne olur? Dur, gördüm. Ye. Tamam. Belki dondurmayla daha iyi olur. Üzerine sıkacağım. Pekala. Iıı, kokuya bak. Denemeli miyim? Eyvah, yüzüm yanıyor. Tamam, uslu çocuk ol Nick. Yapabilirsin. <laughs> Yüzünü görmeliydin. Komik değil. Sıra sende. Ah, wasabi yemek istemiyorum. Başka seçeneğim yok. Yine de yarışmanın kurallarını çiğneyemem. Yapabilirsin Eni, hadi. Aa, yüzüm yanıyor. Dondurma yardımcı olabilir. Tamam, şimdi daha iyiyim. Bir fikrim var. Dinle Nick. Harika fikir. Hmm, tadı nefis. Nasıl ya? Sosları sevmiş gibiler. Ben de denemek istiyorum. Hey, renkleri değiştirelim mi? Hayır. Delirdin mi? Kabul ediyoruz. Hadi değiştirelim. Yaşasın, planım işe yaradı. Tamam, hadi deneyelim. Porsiyonu biraz abartacağım. Evet, nefis oldu. Aa, tadı çok korkunç. Biri yardım etsin. Nasıl bu kadar saf olabilirsin? Yakaladım. Çilek harikasını deneme zamanı. Tadı nefis, süper. Hey, bana da biraz bırak. Hepsini yeme. Muhteşem. Bana oyun oynadınız. Görürsünüz. Alın bakalım. Aa, ne yapıyorsun? Sadece şakaydı. Hey, sıkmayı bırak. Gözlerimiz acıyacak.
Lizzie gerçekten çok alıngansın. Bir daha bana oyun oynamadan önce iki kere düşünün. Sırada ne var? Hamburger, harika. Isırmak istiyorum.
Yummy.
Hey, bir şeyi unuttun. Rengin kırmızı. Bu sadece domatesleri yiyebileceğin anlamına geliyor. Keşke eti de yiyebilseydim. Pekala, yapacak bir şey yok. Çok kötü değil ama daha iyi olabilirdi. Eni, sıra sende. Um, sadece kıvırcığı yiyebilirim. Hiç besleyici değil. Yine de başka seçeneğim yok. <laughs> Bak, sanki ot yiyor. Sanırım sıra bende. Daha şanslıyım. En azından peynir yiyebilirim. Nam! Aa, düşüyorum. Sorun değil. İyiyim. Sadece gözümde biraz peynir kaldı ama sorun yok. Başka ne yiyebilirim?
Yummy.
Bir dakika. Ekmekler de sarı değil mi? Yani onları da yiyebilirim. Hayır, bu kurallara aykırı. Dur. Hiçbir şey kanıtlayamazsınız. Karnına bak. Felaket! Hemen kilo vermek için antrenman yapmalıyım. İyi şanslar. Hamburgerimize dönsek iyi olur. Harika, başardım. Hey, nasılsınız? Hamburgerleri bitirdiniz mi? Aha, karnım çok şişti. Hey Nick, dumbbell'ını alabilir miyim? Tamam, al. <laughs> Ah, bunlar M and M.
Yummy.
Bir sürü. Benim sarı ama çok küçükler. Eni'ninki gibi değil. Vay, kocaman şeker. Sevdim. Lizzie, seninle başlayalım. Tamam. Her neyse, denemek için sabırsızlanıyorum. Hmm, çok lezzetli. Sonsuza dek yiyebilirim.
Yummy.
Hey Eni, sıra sende. Zevkle. Ama önce Instagram için selfie çekeceğim. Milyonlarca beğeniyi beklerken bu şekeri yiyebilirim. Ama nasıl yiyeceğim? Keşke benim başıma gelseydi. Şekerim, zar zor görüyorum. Ah, bir fikrim var. Kaşıkla daha iyi olacak. Ah, limon aromalı. Neden bu kadar çok yedim? Niye gülüyorsunuz? Son gülen iyi güler.
Birazdan gülmeye yer arayacaksınız. Dikkat edin. Seni nasıl yiyeceğim? Başınız dertte. Çok lezzetli. Gerçekten mi? Hadi aç ağzını. Ne? Aa! Aman tanrım, aldın mı cevabını? Canım yandı. Gülmeden önce düşünmeliydin. <laughs> Ha? Arkadaşıma kaba davranma. Al bakalım.
Uh-oh.
Hayır! Enif, sen harikasın. Teşekkürler, bu senin. Şemsiye mi? Birazdan öğrenirsin. Birisi şunu durdursun. Uh-oh. Çok eğlenceli. Ah Nick, seni bekliyorduk. Üzgünüm kızlar, bir daha yapmayacağım. Kabul.
Okay.
Vay, yemek kutuları harika. Acaba içinde ne var? Hiçbir fikrim yok. İlginç bir şey umarım. Garip. Hiç kokmuyor. Hadi aç.
Okay. Oh my God.
Iy, iğrenç.
Hey, you.
Şanslı olmalıyız. Brokoli mi? Iı, yemek zorundayım. Aa, yeter, yemeyeceğim. Bir fikrim var. Gel bakalım. Ne yapıyorsun? Şimdi öğreneceksiniz. Tüm malzemeleri karıştırıcıya koyacağım. Şimdi kapatalım ve açalım. Garip görünüyor. Sanmıyorum. Gerçekten lezzetli olmalı. Sağlıklı bir smoothie yapalım. Brokoli ile süsleyeceğim ve hazır. Iıı, iğrenç. Ne sanmıştın? Pekala, umarım benimki daha iyidir. Vay, sanırım şanslıyım. Muzlara bayılıyorum. Hemen yiyeceğim. Evet, tam aradığım şey. Nefis.
Yummy.
Sırada ne var? Yumurta mı? Her zamanki kahvaltım. Süper. Lizzie, sen de aç. Bir bakalım. Ne? Acı biber, tabasco ve acı sos mu? Yemek istemiyorum.
Please.
Üzgünüz, yardımcı olamayız.
Sorry.
Sanırım yemeliyim. Küçük bir ısırık alacağım. Hadi Lizzie, yapabilirsin. Hepsini ye. Isıra ısıra. Galiba patlayacağım. Dikkat et. Dayanamıyorum. Kulaklarımdan duman çıkıyor. Canını seven kaçsın.
Biraz mısırım kaldı. Durun, bir fikrim var. Lizzie, ateşin yardımcı olabilir. Sayende patlamış mısırım oldu. Nick, yardım etmeliyiz. Kokteylimi al. Lizzie, iyi misin? Teşekkürler. Daha iyiyim. Ama Annie'nin kokteyli gerçekten felaket. Vay, pasta. Kocaman. Umarım lezzetlidir. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ah, bir fikrim var. Bir parça kesip tadacağım. İçi oldukça iyi. Nom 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 nom. Muhteşem. Çok lezzetli. Büyüleyici görünüyor. Portakal bile var. Sıra bende. Bıçak lazım. Pastanın tadını hayal edebiliyorum. Yarısını keseceğim. Ah, içinde çilek var. Bu meyvelere bayılıyorum.
Mmm, yummy.
Harika. Sen yerken ağzım sulanıyor. Hey Eni, işte bıçak. Teşekkürler. Bence en iyi kısım ortası. Önce orayı keseceğim. Ah hayır, brokoli pastası mı? Iıı. Zavallı. Eni, pastamıza yardım et. Ha? Güzel olabilir. Hmm. Çok teşekkürler. Nefis. Harika.
Mmm.
Bir şey değil. Hey Lizzie, bu pastayı iyileştirelim mi? Harika fikir. İlk olarak sebzelerden kurtulalım. Bak, içinde sakızlar var. Eni'nin hiç haberi yok.
Mmm, yummy.
Çabuk yiyelim. Benimkinden bile daha iyi. Hey! Ne yapıyorsunuz? Pastamı yediniz. Ya ben? Tamam. Seninkini yiyeceğim Nick. Buldum. Sosisli sandviç. Ne bu? Nasıl pişireceğiz? Güzel soru. Aa, buldum. Yapabiliriz.
Okay.
Harika, başlayın. Yemek pişirmekten üşenmiyorum. Sosis o kadar kaygan ki adeta elimden fırlıyor. İşte bu. Şimdi kaçamaz. Uh-oh. Nick, yiyecekleri ziyan etmemelisin. Büyük anne sen karışma. Sosis kızartacağım. Bunun için gaz ocağı lazım. Böylece kolay ve hızlı şekilde kızarıyor. İşte bu. Aa, sanırım biraz abarttım. Sorun değil. Sos kullanacağım. Çok sıkacağım.
Lezzetli kokuyor. Bitti. Vay haline bak Nick. Pişirme zamanı. Sosisli için yumurta kırıp her şeyi karıştırmak için una ihtiyacım var. Çok zor ama lezzetli yemek uğruna her şeyi yaparım. Hamur hazır. Sosisi daldırma zamanı. Sosislinin lezzetli olması için çok fazla hamur gerekli. Güzel görünüyor. Ama yine de kızartmalıyım. Tavam çoktan ısındı. Sosisi birkaç saniyeliğine içine atacağım. Ah, sosu unutuyordum. Ketçap çok yakışacak. Tadam! Şu pişirmeye bak. Şimdi size ustalık dersi vereceğim. İzleyin ve öğrenin. Peynir her yemeğe yakışır. Sosisi küçük parçalara ayırıyorum. Ve peynirle beraber şişe takıyorum. Bu sosisliği başka hiçbir yerde bulamazsınız. İmza yemeğim. Şimdi biraz kaplayacağım. Ve kızartmak için tavaya koyacağım. Nasıl pişireceğinizi gördünüz mü?
Awesome!
Neredeyse bitti. Hardal ve ketçap ona mükemmel yakışacak.
Cool!
Hmm, muhteşem. Nasıl gidiyor? Hazır mısınız? Hepsi çok farklı. Hiç mısırlı sosis gibi değil. Daha doğrusu ketçaplı sosis. Aa, üstelik yanmış. Hiç beğenmedim. Bu daha iyi görünüyor. Tadı nasıl acaba? İlkine göre fena değil ama daha iyi olabilirdi. Burada ne var? Çok lezzetli. Vay! Peyniri bile var. Bu mısırlı sosisi beğendim. Aferin şef, nefis.
No.
Bu olmaz. Tam aradığım şey. Sahanda yumurta mı? Çok kolay. Tuhaf seçim. Sorun değil tatlım. Sakıncası yoksa başlayacağım. İyi çırpmak için yüksek kaliteli yumurtalar seçmek çok önemli. Sanırım bu iyi. Özel bir tarifim var. İlk önce beyazları yumurta sarısından ayırmalıyım. İşte en heyecanlı kısım. Komik surat yapmak için tüm malzemeleri tavaya koyuyorum. Geriye tek şey kaldı. Lezzetli bir tat elde etmek için baharat ekleyeceğim. Harika değil mi? Fena değil ama benimkinin yanından geçemez. Tava ve yumurta olmadan da yapabilirim. Neden bakıyorsunuz? Büyükannenin muhteşem tarifler bilmediğini mi düşünüyorsunuz? Yanılmışsınız. Avokado ve bıldırcın yumurtası lazım. Yumurtayı deliğine kırıyorum ve fırında pişiriyorum.
Yumurtanın güzel olması için doğru sıcaklığı ayarlamalıyım. Harika kokuyor. Hmm. Vay, ne cevher çıktı ama. Daha bitmedi. Bir tutam ot ekleyip tuzu da unutmamalıyız. Hazır. Eni bayılacak. Harika. Ah, neredeyse kendi yemeğimi unutuyordum. Hmm. Ne yapabilirim?
Okay.
Büyükannem tüm yumurtaları harcadı. Yenisini almalıyım. Teşekkürler tavuk. Şimdi pişirebilirim. Bardağı alıyorum. Zengin bir tat yaratmak için tüm malzemeleri karıştıracağım. Bir kez daha gaz ocağına ihtiyacım olacak. Panik yapmayın. Bu sefer dikkatli olacağım. Bardak yumurtam hazır. Bu arada nefis kokuyor. En iyi hazırız. Denesene. Bakalım bu sefer ne yaptınız? Vay, avokadolu yumurta. Gerçekten orijinal ve nefis. Büyük anne süper. Sıradaki. Bardakta yumurta mı? Kaşık olmadan yapamam. E, tamam. Vay, inanamıyorum. Senden daha kötüsünü beklerdim Nick. Şefimiz ne yapmış? Vay, surata bakın. Komik yumurta. Tadı nasıl? Hmm, muhteşem. Hepsi o kadar lezzetli ki hangisini seçeceğimi bilmiyorum. Her neyse şefin yemeği komik. Onu seçeceğim. Vay, kokteyl istiyorum. Hay hay. Ha, tamam. Peki. Hızlı olun, bekliyorum. Blender benim. <laughs> Haksızlık. Pekala, çok sinirlendim. Dikkat edin. Meyveleri blender olmadan yapacağım. Hepinizi ezeceğim. Nick, ne oldu? Senin yüzünden yer titriyor. İşte bu. Başardım. Taze meyve suyum var. Daha doğrusu taze dövülmüş meyve suyu. Nefis kokuyor. Hmm, çok tatlı. Çocuklar bazen beni şaşırtıyor. Torunum için taze portakal sıkacağım. Hadi ama. Büyük anne, hafife aldın. Pekala, size göre öyle. Göreceğiz. Yaşlıyım ama hala güçlüyüm. Pazılarıma bakın. Gençliğimde sporcuydum. Portakallarla kolayca başa çıkabilirim. Hazır. Lezzetli ve daha da önemlisi sağlıklı bir portakal yaptım. Kimin umrunda? Gerçek kokteyl yapacağım. Blender'la çok kolay. Sadece meyveleri içine koyup düğmeye basmalıyım.
Ha, yine gösteriş peşinde. Zaten her şeyi makine yapıyor. Evet büyükanne, buna modern teknoloji deniyor. Birkaç saniye içinde leziz kokteyl hazır. Sadece süslemeliyim. Harika. Ha, bir şey buldum. Hey Lola, kuşa bak. Kokteyline gizli malzeme koyacağım. Eğlenceli olacak. Büyükanne, sakın söyleme. Aa, bilmiyorum, uçmuş olmalı. En iyi, hazırız. Vay, hepsi çok güzel. En güzeliyle başlayacağım. Hmm, tadı garip. Aa, çok acı. Aa, yüzüm yanıyor. Ağzından ateş çıkıyor, harika. Ah, geçti ama kesinlikle seçmeyeceğim. Sıradaki bu meyveler de ne? Tuhaf. Aa, çok ekşi. Felaket. Büyük anne, her şey sana bağlı. Deneyelim. Vay, gerçekten nefis. Sen kazandın. Yaşasın. Hiç şüphem yoktu. Ben kazandım. Videoyu beğenmeyi... Eni, aç şunu.
Okay.
Bu da ne? Rubik küpü mü? Ama yenmez ki. Ha, artık başının çaresine bakmalısın. Benimki çikolata. Çok lezzetli görünüyor.
Come on!
Pekala, onu çözmeye çalışacağım. Hazır ol bakalım. Seni çözeceğim. Biraz yavaş ol. Ah, parmaklarım birbirine dolandılar. Bu işi uzmanına bırak birkaç saniye ve küp çözüldü. Rica ederim. Ben cidden çok zekiyim. Zeki mi? Şimdi göreceğiz. O da kim? Afiyet olsun Nick. Garip. Aa, çok acıdı. Nick, dişlerin. Merak etme, hemen düzelteceğiz. Küp bize yardımcı olacaktır. Ancak bölünmüş parçalar halinde. Endişelenme Nick. Şimdi dişlerin eskisinden daha iyi, hatta efsanevi olacak. Vay, onlar renkli. Sana yakıştı. İşte al bakalım. Teşekkürler Eni. Bu çok sıra dışı. Hey bekle. Üç deyince açalım. Ah, kahretsin. Of ya soğan. Nick fark edene kadar. Ah hayır, soğanım var.
Hey.
Görünüşe göre planım başarısız oldu. Neyden bahsediyorsun? Neyse önemli değil. Bunu yemek zorunda kalacağım. Bekle, çikolatadan yapılmış. Ha, gerçek gibi görünüyor. Ah, çok şanssızım. Iıı, pek iyi görünmüyor. Tadı daha da kötü. Gözyaşlarım resmen sel oldu. Bütün makyajım bozuldu. Eni, ne korkunç bir koku. Nick, Holosko! Uyan, yardım edin. Doktora yol açın. Hastamız kim? Anladım, bayılmış. Biraz su yardımcı olur. Vay, daha iyi hissediyorum. Senin için de bir şeyim var genç bayan. İlk ben açacağım. Çok tatlı. Aa! Bu bir fare. Bağırmayı kes. Evet, bu bir fare ama çok sevimli. Hadi seninkini aç. Aman tanrım, burada da bir fare var. Korkunç. Gerçek değil, korkma. Tamam, güzel. Küçük bir parça alacağım. Cidden güzel kokuyor. Bu korkunç. Sen bakma tatlım. Nasıl yapabildin? Hem de akrabasının önünde. Nick, haklıydın. Fareler o kadar iğrenç değilmiş. Şimdi senin sıran. Hayır, yapamam. Onu sadece öpeceğim. Vay, bir prenses. Sihre bak. Bu benim için mi? Peki ya krallığın diğer yarısı ya da onun gibi bir şey? Bu hiç iyi değil. Nick bir fareyle evlenemez. Yaşasın, işe yaradı. Ah hayır, prens olmayı hayal etmiştim. Ha, önce ben açacağım. Bir şapka mı? Ve hepsi bu kadar mı? Benim çikolatam var. Onlarla ne yapmamız gerekiyor? Bekle, bir şey buldum. Bu sihirli bir değnek. Vay havalı. Bir şey yapmayı başarabildim mi? Ah, bir tavşan. Çok tatlı. Ben de denemek istiyorum. Vay, benim de bir tavşanım var ama o çikolatadan. Ah harika. Çok nefis görünüyor. Eni, bana sihirli değneği ver. Rüyanda görürsün. Ne? Bana ne oldu? Ben şimdi tavşan mıyım? Ne yaptın Eni? Buna nasıl gülersin? Yaptığım bu mu yani? Al bakalım sen.
Ah hayır, yüzüm. Çok komik görünüyorsun. Eğlenceli mi? Şimdi senin için gerçek bir eğlence olacak. Harika oldun. Ne zaman duracaksın? Boynuzlar mı? Dalga mı geçiyorsun? Onu geri ver. Uh-oh. Umarım bu sefer şanslı olurum. Rüyanda görürsün. Vay! Çikolatadan ahtapot. Sende çikolata varsa bende şey olmalı. Gerçek bir tane. Yandım. Şey, kesinlikle hiç şansın yok. Hmm, çok lezzetli. Duramıyorum, muhteşem. Şimdi senin sıran. Aa, tamam. En azından yalamaya çalışacağım. İğrenç. Ne? Yardım et. Dokunaçlarıyla beni yakaladı. Vay, sonunda. Eni. Ne yapacağım? Yararı olmaz. Bunun da olmaz. Aa, ihtiyacım olan şey bir raket. Aa, bu da neydi? Aa, gözüm morarmış. Ve dudaklarım şişti. Şu halime bak. Neye benziyorum? Ben ilk olacağım. Bakalım neyimiz var? Ah, çiğ et. Birileri yine şanssız. Benim harika çikolatadan bifteğim var. Muhteşem kokuyor. Hadi Nick, dene. Sanırım kusacağım. Kendimi onu yerken hayal dahi edemiyorum. Ha, söylenip dururken ben bifteğimi yiyeceğim. Vay, gerçekten lezzetli. Keşke ben de lezzetli bir şeyler yiyebilsem. Hmm, bir fikrim var. Şimdi ne yapacaksın bakalım? Hmm. Bu dahice. Daha fazla istiyorum. Dur. Neler oluyor? Neden bu kadar acı? Aa! Ah, tam olarak ihtiyacım olan şey. Eni, benim için bifteğimi pişir. Ah evet, harika kokuyor. Nick, bu senin numaran mıydı? Tamam, sen şimdi göreceksin. Bakalım böyle kaygan bir tabakta bifteğini nasıl keseceksin?
Neler oluyor? Bifteğim neden benden kaçıyor? Hadi buraya gel. Ha! Yemeğin nasıldı? Sadece şaka yaptım. Hangi yemeği tercih edersin? Çikolatadan mı yoksa gerçek mi? Videomuzu beğenmeyi ve Olala'ya abone olmayı unutma.